Aleyküm arkadaşlar.
Hoş geldin Ramazan kardeş. Benim adım Bedri. Namlı senden önce geldi ya.
Abi bu tarafta boş bir yatak var.
Bak Bedri kardeş, ben senin gibileri daha önce çok gördüm. Benim olduğum koğuşta kimse ağalık yapamaz. Ağa falan tanımam. Haraç kesemezsin, kumar oynatamazsın, anladın mı?
Hele bir sen yerleş. Bunları sonra konuşuruz.
Ben konuşacağımı konuştum.
Lan Muzo, amma yedin lan. Yeter. İskarpinlerim baya. Kime diyorum lan? Baksana it.
Otur yemeğini ye.
Senin için hayatını hapiste geçir dediler. Raconu iyi bilir dediler. Ama koğuş ağasına nasıl davranılır bilmiyorsun Ramazan kardeş.
Sen de bu yaşa gelmişsin, adam olmayı öğrenememişsin. Sen beni anlamadın galiba. Bir daha bu garibanları ayak işlerine yollarsan senin o bacaklarını kırarım.
Sen kendini ne zannediyorsun lan? Benim koğuşta bana posta mı koyuyorsun?
Beni iyi dinleyin lan. Ben idamlıyım. İki kişi daha öldürürüm. Kimse de hesap